Sağlık tavsiyelerinde seks en başa geldi. Hatta bilirsiniz eskiden beri bizim toplumumuzda, belki dünyanın başka noktalarında da öyleydi. Sınırlı psikiyatrik hastalıkların tedavisi için evlensin geçer, hastalığını saklayalım bir evlendirelim de zaten geçer gibi bir inanış vardı. Komşu teyzelerin bu tavsiyelerine benzer tavsiyeler tıbbi camiadan da duymaya başladım. Geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. Bekar bir arkadaş. Kadın sağlığı ile ilgili bir takım şikayetleri var. Gittiği doktor arkadaş demiş ki seks yapmalısın, seks yapmazsan kurursun, sağlığına kavuşmak için seks yapmalısın. Yani demiş ki hayatımda adam yok, erkek yok, nasıl olacak? Git bir yerlerden bul, ayarla, bara git, adam kaldır. Bu gerçek ama.
Bu şekilde oluyor mu hocam ya?
Yani işte ben de olmazını anlatmaya çalışıyorum sekse. Yani adamın, herhangi bir adamın bir penisine bu kadar anlam yüklenebilir mi? Komşu teyzeler diyordu, canı sıkılan genç kızlar için evlenince geçer. Adet ağrısı olan genç kızlara söylenirdi, evlenince geçer.